Bundan bir yıl önce Osmaniye Belediyesi gelip benden ikinci kalite profil istediler. Ben bu belediye mallarımı verdim. Faturamı kesiyorum, paramı yatırıyorlar. Faturamı kesiyorum, paramı yatırıyorlar. Mallarını gönderiyorum. Gelip kendileri alıyorlar Osmaniye Belediyesi'nin siyah plakalı arabalarıyla. Daha sonrasında 3-4 tane fatura kestik, ödeme aldık. Yaklaşık bir 6 ay çalıştık. 6 ay çalıştıktan sonra tekrardan geldiler, mal istediler. Tamam dedikten sonra ben malları tekrardan yükledim ve gönderdim. Kantar fişlerim şurada. Mallarımı verdikten sonra hepsi tek tek yazılmış. Kantar fişleri çıktıktan sonra ona göre faturalarımı kestim, düzenledim. Gönderdim belediyeye. En son verdiğim mala 90 bin lira bir, 52 bin lira bir ödeme yaptılar. Gelen ödemelerin dekontları da burada bu şekilde. 7-8 parça ödeme yaptılar. Aradan yaklaşık bir ay zaman geçti. Dedik ki ya bizim bu paramız ödenmiyor. Çünkü hani biz de burada küçük bir esnafız. Nasıl yapacağız? Ticaret göndermeye çalışıyoruz çünkü. Belediye dedi ki bana buraya gelin dedi. Gittim, görüştüm. Dediler ki siz bize bu malları hiç vermediniz. Ya dedim böyle bir durum olamaz. Madem ben size malı vermedim siz niye faturamı kabul ettiniz? Faturamı kabul ettiniz niye para yatırdınız? Niye ödeme yaptınız? Bir tane ödeme yaptınız yanlış yaptınız tamam düzeltelim. İki tane yanlış mı? Üç yanlış mı? Dört yanlış mı? Beş yanlış mı? 5 kere bana para ödediniz. Ödedikten sonra ben size mallarımı verdim. Aradan 3 ay geçmiş. Geçtikten sonra bana diyorsunuz ki biz senden bu malları almadık diyorlar. Dediler ki biz bu işi halledeceğiz. Bize bir hafta 10 gün müsaade et. Tamam dedim. Ben bunları beklerken bunlar bana ihtarname çektiler. Faturalarımın geri iadesi için ödediği paraları da bana ödediği paraları da geri istiyorlarmış. Bana bir dava açtılar. Ben de onlara faturamı istediğim için faturalarımı icraya koydum. İcra işlem başlattım. Onlar da ihtar çekince bu şekilde itiraz edince askıda kaldı. Arabulucuya gittik. Tekrardan arabulucuda dedikleri şey şuydu. Biz senin paranı ödeyeceğiz. Bize zaman ver. Tamam dedim ama zaman istemelerindeki sıkıntı da şuymuş. Bizim tebligatı, ilk ihtarname tebligatımı bile benim başka bir adrese göndermişler. Benim elime geçmedi. Ben itiraz edince yani ben onlara icra davası açınca itiraz ettikleri için ben onu öğrendim. Bana tekrardan haciz mahkemesi açmışlar. Haciz davası açmışlar. Yani ben o ihtarnameyi çektim, paramı istiyorum diye. Haciz davası açmışlar, hesaplarıma haciz koydular. Şu anda hesaplarımdaki haciz kalktı. Ancak bu süre zarfında yaklaşık 8 aylık bir süreç bu. 8 aylık süreç zarfında ben dükkanımın içerisinde makine almak istiyorum. Genç girişimci olduğum için genç girişimci desteklerinden faydalanıp çeşitli bankalardan kredi sözleşmelerimi yaptım ve 3,5 milyonluk kredime başvurumu yaptım. Başvuru yaptıktan sonra bir baktım ki hesabımda haciz var, kredimi bana vermiyorlar. Ne oldu? Ben burada mağdur oldum. Şimdi ise Haziran 4'üne tekrardan mahkememiz var.
Mahkemeden önce yani bu kadar ödenmiş, ödenmemiş durumdan sonra ben bunu bir önce çözülmesini istiyorum. Çok fazla mağdur oldum. Yani yaklaşık Eylül ayından bu zamana kadar yani resmen işlerimiz durdu. Resmen iş yapamayacak pozisyona geldik. Keşke ilk baştan beri yapmasaydım o ticareti ve çok pişmanım. Ben bir daha kesinlikle sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermişler dedikleri misal artık belediye değil herhangi bir kamu kuruluşunda çalışmak istemiyorum.